Selamun aleyküm fantişler. Abu. Vallahi ben de anlayamadım. Yavaş çekiyordum, şu önde yakaladı. Aha. Ya ipe de geliyor, görmüyor musun? İple aldık işte.
Hadi aldı inşallah.
Daha var.
Takım gelemez. Ondan olsun gelemez.
Önemli değil ya. Sonuçta dedim mi dedim. He ya, önemli değil. Biraz o tarafa geçeyim dedim. Oldu. Tamam abi. Geliyor. Hadi bismillah.
Güzel bir zargana daha. İdeal. Evet. Maşallah var. Memo abi ipi ikili abi, ben gibi ikili. İkili.
Ama böyle ekledim usta, senin gibi değil. Böyle ekledim.
Yok, uzun olsa daha güzel bak.
Ha? Yok uzun iyi, e, hemen yıkanıyor.
Uzun olsa. İlk siftahımızı açtık.
Ben siftahını yaptım canım benim.
Hem seninkinde yaptım hem kendiminkinde.
Aynen. Daha ben siftah yapmam. Vuruyor iki tane vuruyor herhalde ipek yırttık. Yok boyları güzel var.
Hop.
Adamlar aldı.
Oltanın siftahını da yaptım. Top arkasından devam. Aha gördüm. Aldım. Zaten atladıklarını görmüştüm. Hadi gel. Gerek yok. Aksiyon olsun. <laughs> Zaten yapıştırdım. Evet arkadaşlar. Bir güzellik daha geliyor. Atladığını gördüm zaten, dedim aha gelecek.
O saklıyor usta da.
Hopa.
Denize atar.
Nerede balığımız ya? Aha. Çok güzel yapıştı ama. Şimdi bunu hemen çıkartmam lazım.